Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik, güzel bir kış keki yapacağız kek kalıbında. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bol cevizli, kuru üzümlü olacak. Hemen malzemelerime geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere üç tane kırılmış yumurtam var. Kasem için hazır. Yarım e, su bardağı sıvı yağım var. Bir su bardağı dolusu toz şekerim var. Yarım su bardağı sütüm var. Bir çay bardağı dolusu da öğütülmüş cevizim var. Bu arada bahçemin cevizi. iki yemek kaşığı da kuru üzümüm var kasemde. E, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı da e, tarçınım var. Burada da gördüğünüz üzere kabartma tozum var. Bir paket ama yarısını kullanacağım. Bir tane vanilya şekeri. Aldığı kadar un kullanacağım. Tahminim iki buçuk su bardağı falan e, herhalde ilave ederiz. Gene de söylerim yani ne kadar e, ilave ettiğimi. Hemen yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar şöyle kabımın içerisine yumurtalarımı boşalttım. Şimdi şekerimi boşaltıyorum. Bir su bardağı şekerimi de boşalttım. Bunları bir mikserle geçireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yumurtamız ve şekerimizi çırptık. Şimdi sütümü ilave ediyorum. Yarım e, su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ilave ettim. Şimdi tekrar karıştıralım. Bismillah. Arkadaşlar e, unuma e, süzeceğimi ilave ettim. iki buçuk su bardağı dolusu un, e, yarım çay kaşığı karbonat, e, bir çay kaşığı yakın işte e, tarçın, bir tane vanilya şekeri, yarım da e, kabartma tozunu ilave ettim. Şimdi bunları hemencik böyle bir eleyerek ilave edeceğim unumu. Az çok gelirse zaten söyleyeceğim. Şu an iki buçuk su bardağı ilave ettim unumu. Tekrar devam edeceğiz inşallah. Şimdi unumu tekrar karıştırıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi unumu güzel karıştırdım. Şöyle çok koyu da değil, duru da değil. Şöyle kıvamı da. Şimdi artık bir çay bardağı dolusu öğütülmüş cevizimizi ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Cevizler dediğim gibi bahçemizin cevizi. Bu sene maşallah bayağı çok oldu. Konu komşu dağıttık biraz. Rabbim bereketini artırsın inşallah. Biraz ağacımız çok büyüktü. Bu sene birazcık e, budattık. Nasip bakalım seneye belki çok vermez ya da olmaz bilmiyorum. Bir dahaki senelerde olur inşallah. Şimdi hepsini bir karıştıralım şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz bakalım, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüze aratmasın. Şöyle mikserimin şeylerini, tellerini çıkarayım. Tekrar görüşeceğiz inşallah, bir karıştırayım. Arkadaşlarım şöyle gördüğünüz gibi cevizli, kuru üzümlü ve de tarçınlı kekimizi karıştırdık. Şimdi artık fırınımı da açtım. yüz seksen derece alt üst pişirmeli. Kalıbımı da buzdolabına koymuştum. Kenarlarını yağlayıp da şimdi onu getireceğim. Hemen boşaltalım.
Arkadaşlar şöyle kelepçeli kalıbım. Altını yağlı fırın kağıdı koydum. Kenarlarını şöyle katı yağla yağladım. Şimdi artık boşaltabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım şöyle kek kalıbımız, kekimizi döktük. Artık fırına gidebiliriz. Arkadaşlarım şöyle kekim fırında. Sıcak fırını koymuştum. Tam on dakika oldu. Kabarmaya başladı gördüğünüz gibi. Bir göstermek istedim. Tekrar görüşürüz inşallah. Arkadaşlarım şöyle gördüğünüz gibi kalıptaki kekimiz çok güzel kabardı, kızardı. Tam elli dakika oldu. Bir kürdan testi yapacağım. Artık fırınımı kapatacağım sonrasında. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlarım fırından çıkarttıktan sonra tam elli dakika dediğim gibi kalmıştı. Balkona koydum, birazcık soğudu. Ondan sonrasında getirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı, kızardı. Kelepçesini de çıkardım. Artık şimdi e, kekim soğuduğu için üzerine pudra şeker yapacağım. Bir yapmadan önce size göstermek istedim. Bir pudra şekerini şöyle birazcık şöyle serpeyim. Şöyle tamamen isteğiniz bağlı ama olursa tabii ki daha güzel olur. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik. Kelepçeli kek kalıbında çok güzel kış keki yaptık. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şöyle arkadaşlar bir dilimini çıkardım görmeniz açısından. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı, kızardı. İçini çok güzel çekti. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.